Bugün ne yaptılar? Topu yere indirdiler. Dribling becerilerini enfes paslarla süslediler. Hem çabuk hücum için fırsatı yakalayıp becerdiler, hem de kapanmış Kayserispor savunmasına karşı küçük paslar, özellikle ver devam et, ikiye birler, bunları çok çok iyi yaptılar ve bunu iki tane lider oyuncu üzerinden yaptılar. Futbol bazen takımlardan ziyade bu işin sanatkarları için seyredilir. İki tane sanatkar vardı sahada. Birisi Yunus, bir tanesi Sane. Sane ilk bir maç, iki maç biraz gamsız gibi gözüktü ama bugün o gamsız değil, sakin görüntüsü daha çok baskındı. E, maçın yıldızı adaylarında elbette iki gol atan Eren var, elbette Yunus var ama benim için Sane'dir. Hani bugün şunu gördüm ki ben sadece Sane için bile maç izlemeye gidilir Galatasaray maçına ki bunun dışında bir sürü yıldızları var. Öyle bir kadrosu var ki Galatasaray'ın daha önce oynadıkları takımlarda sıradan gibi gözüken oyuncular Galatasaray'da yıldız gibi gözüküyor. En güzel örneği de Eren. Daha önce oynadıkları takımlarda sıradan gibi gözüken oyuncular Galatasaray'da yıldız gibi gözüküyor. En güzel örneği de Eren. Yani sol kenar normal şartlarda belki çok ciddi Şampiyonlar Ligi maçında rakip takımın sağ tarafını kapatabilmek için iki sol bek özellikle oyuncuyla oynarsın Jakobs'la, Eren'le falan ama normalde Kayseri'yi açabilmek için buna gerek duymazsın. Ama Galatasaray rakip kaleye öyle doğru gidiyor ki Eren de bir sol ön oyuncusu gibi geldi doğru yerde ikinci vuruşu yaptı, golü attı. Sane öyle bir kesti ki biraz o attı, biraz Gökhan Saz da attı falan ama doğru yerde olması çok değerliydi. Hatta ben biraz geyik olsun diye orada izlerken dedim ki Barış Alper şimdi dedim iki gol atmış oyuncunun yerine geri dönse onu mu oynatacaksın falan, gülüştük. Tabii ki Barış Alper daha kreatif bir oyuncu falan ama öyle bir omurga var ki gerisi her türlü iyi gözüküyor. Bugün de Jakobs idare etti ama önde Eren kendi C V'si için, kendi kariyeri için unutulmayacak bir maç oynadı. Attığı ikinci golden sonra Osimhen'in iki gol attı diye arkadaşını işaret etmesi hani bizi de biraz kahkaha attırdı. Çünkü o da inanamadı çok fazla iki tane attığına. Galatasaray için bu arada hep şunu söyleriz. Yani büyük takım, büyük oyuncular çıkarlar alırlar maçı değil. Bugün oyun olarak da maçı aldılar. Yani keyif verdiler. Çok baskın. Maçın hiçbir anında acaba Kayseri puan alır mı falan demedik. O kadro kalitesini sahaya yansıttı Galatasaray. Ben söyleyeyim, ligde hiç Avrupa Kupası olmasa açık ara gitti derim Galatasaray. Eren'le de gider. Yani Jakobs'la da gider. Hiç fark etmez. Ama işler sıkıştı, Şampiyonlar Ligi'nden lige döndün. Orada dayanıklılığı yüksek oyuncular istediğinde o zaman Barış Alper ihtiyacın olur mu olmaz mı konuşuruz. Bugün Kayseri deplasmanında dinlenik bir Galatasaray için bunu konuşmanın bir alemi yok. Oyuna Zaniolo ile Icardi girdi ya.
Yani nasıl olacak yani, anladın mı? Ahmet Kutucu'nun yüzüne bakmıyor mesela. Yani bu, bu çok e, başka bir seviye oldu. Ben Süper Lig tarihinin açık ara en kaliteli, en pahalı, en güçlü, ne seviyorsan kadrosu olduğunu düşünüyorum Galatasaray'ın. O yüzden bu skorlar falan sürpriz değil, normal. Bir arkadaşımız yazmış, Hasan. Demiş ki Zaniolo gelir Yunus'tan formayı alır. E, rüyasında bile göremez. Yani Yunus'un bu, evet Yunus'un bugün topla dribling yaparken de savunma arasına bıraktığı topları bir daha izle.
Yunus'tan.
Eğer bundan bir şey anlamıyorsan futbolu izlemekten vazgeç. Başka oyunlara yönel.
Şöyle olabilir mi? Zaniolo sol kanat, Yunus on numara, Sane sağda.
Ben bilmem. Zaniolo'ya yer bulur mu bilmem. Ha, Eren'in yerine oynatmış olabilir ama Yunus şu anda bu takımda Sane ile beraber vazgeçilmez iki tane oyuncu. Abi topla dikine giden, giderken o pasın şiddetini bu kadar iyi ayarlayabilen, Sane'ye bir kere bir iki tane pas attı, beş kişinin arasından falan adamı offside'e düşürmeden karşı karşıya bıraktı. Yani Galatasaray'ın üretkenlik problemini bu ikisi çözecek. Pas trafiğini idare ediyorlar. Bir de şunu çok iyi yapıyorlar. Galatasaray attığı ilk golde çabuk atak yaptı. Kaleci Günay'ın da hakkını yemeden söyleyelim. Topu orada çabuk başlattı.
Kendi yarı sahasını aldı Yunus.
Evet. Yani normalde Kayseri maçın büyük bölümünü kapanarak geçirmeye çalıştı. Ama attığın ilk gol çabuk ataktan. Evet. Yani Yunus ve Sane ha, bunu, bunu çok iyi beceriyorlar.
O da duran top, duran topu kestiği için.
Çabuk mu gideceğiz? Set hücumu mu? Burada Galatasaray'ı doğru yönlendiriyorlar. Çok büyük kalite ya ikisi de. Çok büyük kalite ve ikisi de biraz serbestlik tanınmış gibi oynuyorlar. Bunun da avantajını kullanıyorlar. Hiç öyle oyundan çıkarmayayım, beni keser mi falan gibi bir, yani özgüveni çok yüksek oynuyorlar. Yani Galatasaray Anadolu kulüplerini bu iki oyuncu üzerinden sezon boyunca çözebilir. O yüzden Zaniolo oyna, Zaniolo önce doksan dakika sahada kalmayı öğrensin. Ondan sonra.